Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Granny'den tekrardan hem gıcık ederek hem sinir ederek kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Sizden fazla vaktini almadan hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Şuradaki ama en zora getireceğim bu oyundaki. Hard. Hard iyidir. En zor değil ama zor işte. Evet arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Burası bir geçsin. Evet arkadaşlar. Birinci gün yazısı geldiğine göre başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Bizim karakter yine etrafa bayık bayık bakarak kalkıyor. Kitap. Şunu devir. Çift ses. Evet. Kitabı yerine götüreceğiz direktmen. Vay anasını, bu ne hız. Evet. Şimdi gitmesini bekliyoruz aşağıya doğru. Git aşağıya. Git. Oraya git demedim lan sana. Tövbe estağfurullah. Bakalım çıkacak mı oradan? Çık git. Bir yere tuzak koyma ses geldi ama. Dikkatli dikkatli gidelim. Evet. Dikkatli dikkatli. Neden geliyor lan bu ses? Ya biz de salaklık diyeceğiz de. Şunu devirmeden inşallah geçeriz. Tüh be, diğer taraftan geçseydik daha güzeldi. Hadi gir. Üh be. Tamamdır. Saklandığımız için çok iyi oldu. <laughs> Yoksa yakalanabilirdik. Ama bizim gideceğimiz yere o da apayrı bir soru. Heh, bir de hoca da gitti, kapan koydu maşallah. Kapan bolluğu var herhalde. Gitti. Bir de biz. Şurada. Bakalım nerede ses çıkıyordu acaba?
Kenarlara yapışık git. En güzel gitme şeklidir. Hadi. Koyduğumuza göre Granny gelir mi gelmez mi diye bir kontrol edelim. Evet, aşağıya. Oha ama artık ya. Ne haber? Sen hareketlenememişsin daha. Tuzağa takılmıyor derken. Geldi hemen de arkamızdan. <clears throat> Yakalandık ya. Neyse arkadaşlar, ikinci gündeyiz. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Tekrar bayık bir bakış tarzıyla uyandığımıza göre şu saksıyı alalım. Gitme lan. <laughs> Evet, saksıyı al. Çap kapan. Gözetleyebilmek için buradayız. <laughs> Evet. Gidecek misin daha? Git. Git aşağıya. Git. Aferin. İnşallah dönmez kafasını. Arkaya diyecektim. Kafan döndürme lan buraya. Haydi buraya. Bismillah. Girdik buraya da. Hiçbir şey de yokmuş. Boşuna gittik. <laughs> Evet arkadaşlar. Allah belanı vermeye tahta sesi. Duymadım yoksa duymamazlıktan mı geliyor daha çok? Geç lan. Duymadı herhalde. Etrafa bir kontrol amaçlı bakalım.
Eyvah. Şimdi göründük işte. İstediğin gibi ses çıkart kaç diyecektim de kaçamadık. Bir eşya aramaya çıkacağız da bir türlü eşya bulamıyoruz. O da apayrı bir sıkıntı. Evet. Üçüncü gündeyiz. Diğer eşyalara bakmaya çalışacağız. Banyoya baktık da banyoda bir türlü bir eşya bulamadık. Evet. Evet. Şuradan şunu al. Tuzak muzak vardır. Tuzakları etkisiz hale getirmeye kullanalım şunu. Gir. Vay anasını. Eşyanın durma şekli de yuvarlanmak yerine dimdik durdu. O da apayrı bir şey ama hadi geliyorsan gel. Gelmiyor herhalde. Evet. Dikkat. Aha. Kaç diyecektik. Kaçamadık. Nedense böyle oldu. Neyse arkadaşlar. Dördüncü gündeyiz. Evet, doğru söylemişim. Evet. Şurada iki saate de bir kalkması var bizim karakterin. Herhalde eşeği düşürdük. Aşağı aşağı bir yere düştü. Oha. Ne bileyim, kapıyı açarken direkt niye gelir ki? Oyun tamam mantığı bizi bitirmemizi engellemek de. Niye birdenbire hiç ses bile çıkartmadık? Evet, son gündeyiz. Biraz ses çıkartacağız tabii şimdi. O ses ses çıkartmadık ama şimdi çıkartıyoruz. Evet. Geliyor musun, gelmiyor musun? Orada değiliz yalnız biz. <laughs> Evet, gitsene. Etrafta dolaşalım. Gelme lan buraya. Bir türlü gidemedi ya. Gitsene, iki saattir biz buranın altındayız. Bir de tuzak atıyor. Vay anasını. Gördüğümüz tuzağa biz nasıl yakalanalım ki? Git. Oha, bizim karakter kendi kendine takılı kalmış. İyi iyi.
Allah belanı vermiyor senin gibi. Neden geliyor olabilir? Shotgun parçası. Herhalde sağır oldu. Şansımız zorluyoruz şu anda. Bir bakım yaptın ya bu tahtalara. Arkamızdan bu. Arkamızdaymış. Bir de ses de vermiyor olacak. Bitiremedik ama sonraki videoda inşallah bitiririz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz ise kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle beraber bin aboneye ulaşalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Sonraki videolarımızda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer fazla kaçırdıysam kanalıma abone olmayı unutmayın demeyi kusura bakmayın arkadaşlar. Sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.